Şey yapalım.
Bu tatlılar var bunda.
Kahramanmaraş merkezli 10 ilin etkilendiği 7,7 ve 7,6 büyüklüğündeki depremlerin ardından Bolu'da esnaf kadınlar depremzedelerin gıda ihtiyaçlarının karşılanması için ekmek, poğaça ve kek yaptı. Depremden etkilenen insanlara yardımcı olmak için İzzet Baysal Caddesi'ndeki bir iş hanında farklı iş kolundaki esnaf kadınlar bir araya gelerek imkanlarını seferber etti. Kadınlar afetzedelerin gıda ihtiyacının karşılanmasına yönelik ekmek, pasta ve poğaça yaptı. Esnaf kadınlar evlerinde özenle hazırladıkları gıdaları zarar görmesin diye plastik saklama kutularına yerleştirdi. Daha sonra kutular iş hanındaki tüm esnafların yardımıyla kolilere konuldu, deprem bölgesine gidecek olan tıra verildi. Kent merkezindeki iş merkezinde çeyiz dükkanı bulunan Aygül Olacakoğlu yaptığı açıklamada tüm duyguların birbirine karıştığını ifade ederek herkesin çalışmaya destek gösterdiğini vurguladı.
Ya duygu muygu hiçbir şey kalmadı zaten. Hepsi birbirine karıştı. Keşke hani böyle bir şey olmasa, bunu da yapmasaydık. Ama elimizden de bu geliyor. Yani herkes. Poğaça, börek, kek ne geliyorsa elinden yaptılar. Gönderiyoruz inşallah.